Çok sinirliyim ve çok kızgınım. Sürekli yalan videolarla karşılaşıyorum arkadaşlar. Yeni gizemler var mı diye biraz araştırmak istedim. Bir sürü şey gördüm. Hepsini denedim. Hepsi yalan çıktı. Size şimdi nelerin yalan çıktığını göstereceğim arkadaşlar. Siz her gördüğünüze inanmayın benim gibi. Bu videoda bu kişi ortalıktan birkaç tane laboratuvar malzemesi topluyor ve kapının önüne getiriyor. Daha sonra bunları üst üste koyduğu zaman pembe bir anahtar çıkıyor. Bununla bu kapıyı açtığını gösteriyor. Ben de hemen denedim. Defalarca denedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonuç hüsran. Zortingen. Bu birincisiydi. Gördüğünüz gibi olmayan. Şimdi size ikincisini göstereceğim. Arkadaşlar burada da üst kattaki ışıkları söndürüyor. Daha sonra alt kata inip buradaki ışıkları da söndürüyor. Söndürdüğü gibi bir paket düşüyor. Hemen biz de deniyoruz. Arkadaşlar geldik, ışıkları söndürdük. Aşağı kata iniyorum. Buradaki ışıkları da söndürüyorum. Sonuç yine Zortingen. Kendileri uydurmuş arkadaşlar. Bu da yalan. Bu videoda sağdan soldan kurbağa eşyalarını topluyor. Kurbağa oyuncakları, kurbağa şapkası, kurbağa rozeti. Sonra alıyor getiriyor bunları buraya diziyor. Ve bir hediye paketi çıkıyor. İçinden de anahtar. Bununla kapıyı açıyor. Aynısını yaptım arkadaşlar. Gösterdiği yerden eşyaları topladım, getirdim. Bu kurbağa olmadı. Şansımı diğer kurbağada da denemek istiyorum. Denedim. Gördüğünüz gibi yine sonuç Zortingen. Yine kandırmışlar arkadaşlar. Diğer bir yalan da buraya bir sürü müzik aleti getiriyor arkadaşlar. Diziyor ve eline mikrofon alıp şarkı söylemeye başladığı anda burada bir bilet düşüyor. Bu bileti alıp okula götürüyor arkadaşlar. Bileti kapalı olan yere değdirdiğiniz an orası açılıyor ve diğer sınıfa geçiyorsunuz arkadaşlar. Hemen denedim. Gösterdiği yerlerden müzik aletlerini ve eşyaları aldım, getirdim. Gösterdiği gibi dizdim arkadaşlar. Şimdi şarkıyı söylemeye de başlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Gelen yok, giden yok, hediye paketi yok. Bu da Zortingen, yalan.